Sekizinci sorumuz arkadaşlar. altmış derece verilmiş. G ağırlık merkezi. Şekil biraz aldatıcı yalnız altmış derece sanki doksanmış gibi vermiş burada. Ee, şunu yapacağım. Şöyle G'yi ağırlık merkezi olduğu için iki eşit parçaya bölecek. on iki birim verilmiş. Şu altıyı şuraya koyalım. Şunu uzatıyorum arkadaşlar. Bakın burası altmış ise burası da altmıştır. Şöyle dediğim gibi şekil biraz aldatıcı. Buna paralel oldu arkadaşlar. Bakın bir dik indirdim burada. Dolayısıyla şurası otuz derece oldu. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üçtür. Şurayı zaten iki olarak vermişti bize. Ee, bire iki oran vardır ağırlık merkezinde arkadaşlar. K'ye iki K. O yüzden burası bakın beş ise, çünkü bunlar birbirine paralel. Burası beş ise burası on olacak. Bu arada altmışın karşısı üç kök üç olur burada arkadaşlar. Şu üçgende. Ee, yine ikiye üç orandan dolayı benzerlik yaparsak ikiye üç orandan dolayı burası üç kök üç ise burası iki kök üç olmalı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sinüslü alan formülümüzde şu büyük üçgenin e, A B C üçgeninin alanını bulalım. Alan A B C bir bölü iki. E, bakın burası on iki oldu. Burası da on iki. on iki çarpı on iki çarpı sinüs yüz yirmi. Sinüs yüz yirminin değeri arkadaşlar sinüs altmış ile aynıydı. Kök üç bölü iki idi. Ee, buradan sadeleştirmelerimizi yaparsak otuz altı kök üç oluyor büyük üçgenin alanı. otuz altı kök üçten şu üçgenin alanını çıkartacağım arkadaşlar. Taralı olmayan kısmı on çarpı iki kök üç bölü ikiyi. Evet, on kök üç çıkartıyorum. Geriye yirmi altı kök üç kalıyor bizden istenen taralı alan. A B C dik üçgen. B A C A'ya dik. B A C A'ya dik. A B D kırk beş derece verilmiş. doksan sağ şurası da kırk beştir diyebiliriz. Hemen. A B sekiz kök iki. Evet, burası da sekiz kök ikidir o zaman. İkizkenar dik üçgen var bakın. O zaman hipotenüsümüz de onun kök iki katı yani on altı olur diyebiliriz. Ee, şurada da bir on beş derece verilmiş arkadaşlar. on beş yetmiş beş üçgenidir bu. O zaman şuraya ne kalır? otuz kalır diyebiliriz yine. E C altı demiş. Şurayı altı olarak vermiş.
Alan D E C soruluyor. D E C'nin alanı. Şimdi bakalım yine neler olabilir. Şuradan bir dik indirsek arkadaşlar. D E C'nin çünkü tabanını biliyoruz bakın E C. Yüksekliğine ihtiyacımız var. O yüzden bir tane dik indirmek istiyorum. D'den aşağıya. Şöyle bir dik indirdik ve olay çözüldü sanırım. Çünkü burada bir doksan, burada bir altmış oluştu. Şurası otuz olduğuna göre otuzun karşısı ne olur arkadaşlar? Hipotenüsün yarısı yani sekiz. Evet, E C'ye ait yüksekliği bulmuş olduk şu anda. sekiz çarpı altı bölü iki diyorum ve yirmi dört oluyor cevabımız. onuncu sorumuz. on beş derece verilmiş. doksan derece var. Evet, ikizkenar dik üçgen var arkadaşlar. O yüzden buralar kırk beş, kırk beş olacak. kırk beş on beşten şurası altmış derecedir diyebiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi burada şeklimiz yine biraz aldatıcı. Ee, şöyle bir işlem yapsak. Şimdi <clears throat> şuradaki uzun, bakın şurada bir ikizkenar dik üçgen var. İkizkenar dik üçgende köşelerden eşit uzaklıktaki, bakın buradan ve buradan eşit uzaklıktaki noktaları çizeceğimiz doğru parçaları nedir? Eşit uzunluktadır kadar. Eğer bu bir ikizkenar üçgense, yani şu şuna eşitse, buradan ne kadar uzaklaşırsak buradan da aynı uzaklaştığımızda oluşacak şu doğru parçaların uzunlukları eşittir. Burada da öyle düşünün. Bakın buradan bu kadar uzaklaşmışız. Buradan da aynı şekilde uzaklaştığımızı şuraya kadar düşünün. Ve birleştirdiğimizde ne olur arkadaşlar? Şu ikisi birbirine eşit olur. Zaten burada altmış derece vardı. Yani burada bir eşkenar üçgen elde etmiş oluruz arkadaşlar. Bu eşkenar üçgen şöyle birleştirdik. Burada bir eşkenar üçgen var. Yani altmışar derecelik açılarımız var. Şimdi e, bunu yaptıktan sonra şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın A B C üçgenine baktığınızda A B C de eşkenar oldu. Bakın şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Bakın bir parça bundan bir parça bundan var. Burada da aynı şekilde. O zaman burası altmış ise buralarda altmış altmış olmak zorunda. Yani eşkenar üçgen var. Yani buralar on iki on iki. İşte zaten A B C'nin alanını istiyor arkadaşlar. Ee, bir kenarı on iki olan A B C üçgeninin, bir kenarı on iki olan eşkenar üçgenin alanı on ikinin karesi kök üç bölü dörttü. Ne hatırlatalım. Bir kenarı A ise eşkenar üçgenin arkadaşlar. Alan A kare kök üç bölü dörde eşitti. Bundan yararlanırsak on iki çarpı on iki kök üç bölü dört diyelim. Sonra sadeleştirdiğimizde arkadaşlar buradan üç geldi. otuz altı kök üç oldu. Cevabımız altı. A D uzunluğu altı. Eşitlik verilmiş. Başka da diklikler var. üç tane. B D A'nın alanı soruluyor arkadaşlar. Taranma. Evet, görüyorsunuz zaten yükseklik, yani şu B C uzunluğuna ihtiyacımız var. Açı yerleştirelim. Şurası alfa olsun. Beta olsun. Alfa olsun. Burası da beta olur değil mi? Alfa artı beta doksan çünkü. Ee, dikkat edersek doksanın karşısında burada bu uzunluk var. A B uzunluğu. Burada da doksanın karşısında aynı uzunluk var. O zaman bu üçgenler eşittir. Yani burada alfanın karşısında altı varsa burada da alfanın karşısında altı olacak. Ki bu da yüksekliğe karşılık geliyor bakın. altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz olur cevabımız.